Günaydın. Yani bana günaydın. Şu an saat bakalım kaç olmuş. yedi otuz iki. Ve ben yürüyüşe çıktım. Burnum üşüdü. Şey ve üstelik bir arkadaşım yazdı, Kübra. O da yürüyüşe çıktıysan ben de geleyim mi diye. Dedim gel. Yani kalorileri yaktıktan sonra büyük ihtimalle onunla bir simit yiyeceğim. Korkuyorum bana zarar vereceksin diye. Çünkü sen birazcık psikopatsın. Ay. Şebelek. Bak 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 bak. Gün aymaya başladı arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Bebek gibi.
Sizi gizemli manzaramın olduğu yere getirdim arkadaşlar. Güneş tam olarak ağardığında burada çok güzel bir manzara oluşuyor. Fakat henüz hala aymadı. Şu anda çok güzel ama. İnsanın dakikalarca durup seyredesi geliyor.
Ve eve dönüş yolundayım. Gerçi dönmüyorum. Anneme ekmek alacağım şimdi. Onun ardından hemen geri çıkacağım çünkü Kübra ile buluşacağız demiştim.